Merhabalar, hepimizin bildiği üzerine bizim bedenimizde enerji merkezleri dediğimiz çakralarımız var. Bedenimizde bulunan yedi tane çakramız var. Bunlar e, kök çakramızdan, yani kuyruk sokumumuzdan başlıyor. Kök çakra, göbek çakrası, mide çakrası, kalp çakrası, boğaz çakrası ve üçüncü göz çakramız ve taç çakramız. Toplamda yedi tane çakramız var. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlar bizim enerji merkezlerimiz arkadaşlar. Ve bunların dengede olması gerekiyor ki biz dengede olalım. Ve bizim yaşadıklarımızla beraber çakralarımızın dengesi bozulabiliyor. Şimdi bazı ifadeler görürsünüz. Hani çakranın kapalı, kapalıysa gibi. Bilmeniz gereken bir şey var. Çakra kapanmaz. Çakra ya ya daha yavaş çalışır ya daha hızlı çalışır. Ama en ideali çakranın dengede olması demektir. Yani den, çakra dengedeyse bizim enerjimiz dengelidir, sağlıklıyızdır. Kendimizi daha iyi hissederiz. Yani bedenimizdeki mesela hastalıklar nasıl oluşuyor? Bedenimizde e, diyelim ki işte duygu birikimleri oluyor ve duygu birikimlerinin sonucunda hastalıklar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu bizim enerji, enerji meridyenleri dediğimiz noktaları, yani bu çakraları etkilemiş oluyor. Çakranın dengesinin bozulmasıyla beraber biz de dengesizleşmeye başlıyoruz. Şimdi e, biz Theta Healing'de biliyorsunuz başlarken öncelikle deriz ki hadi bir enerji merkezlerimizi kapatalım deriz. Kapatırız. Yani kendi alanımız içerisinde kalmayı tercih ederiz. Çünkü biz insan olarak herkesten duyduğumuz, gördüğümüz, insanların söylediği her şeyden, bize yaptıkları etkilerden etkilenebiliyoruz. Olumlu ya da olumsuz etkilenebiliyoruz. Oysa ki ideal olan kendi merkezimizde kalmamız. Şimdi ben böyle kendi bildiklerimle böyle çakraları anlatmayı tercih ediyorum ama güzel bir kaynak buldum e, Ünal Güner Hoca'nın. Oradan da hani okuyarak desteklemek istiyorum. Arkasına da size küçük küçük his yüklemeleri yapıp kök çakrayı bugün tamamlayacağım izninizle. Şimdi öncelikle kök çakra bizim kuyruk sokumumuzda bulunan, rengi kırmızı olan köklenme merkezimiz. Ne anlama geliyor? Kök çakramız dengede değilse, yani karanlıksa, işte artık hani kendimizi hayata köklenmemiş, ait hissetmeyebiliyoruz. Yani dünyaya ait hissetmek, köklenmek, yaşamaktan zevk almak kök çakramızla ilgili ve hareket enerjimiz de kök çakramızla ilgili. Kök çakranın sembolü dört yapraklı lotus. Rengi alev kırmızısı. İlgili elementi toprak. Toprakla bütünleşiyor. Duyusu koku. Bedende ilgili yerleri omurga, kemikler, dişler, makat, kalın bağırsak, prostat ve prostat bezi ve hücre yapımı. İlgili salgı bezleri, böbrek üstü bezleri.
Taşı akik, kırmızı yeşim, yakut, mercan, lal. Yani bunları kök çakranızı dengelemek için bunları da takabilirsiniz. Kokusu karanfil, sedir ağacı. Kök çakra hayatın temel ihtiyaçları olan yeme, içme, cinsellik gibi eylemlerin gerçekleşmesi için ihtiyaç duyulan enerjiyi aktarır. Eril prensiple ilgilidir. Erkekte sağdan sola, kadında soldan sağa döner. Bir konuda istikrar sağlamak, ilerlemek, kök salmak ve kalıcı ve kalıcılıkla ilgili kararları yönetir kök çakra. Dünyaya geliş ve yedi yaşına kadar geçirilen evreler kök çakra ile ilgilidir. Bu nedenle kök çakra diğer merkezlerin çalışmasını etkileyen güçlü bir merkezdir. Bu merkez eril prensiple ilgili olduğu için baştan baba ve erkeklerle olan ilişkiler ayrıca köklerden gelen alışkanlıkları kapsar. Kişinin doğduğu yerden, halden ve aileden bambaşka bir kader planına geçişinin onayı bu çakrada gizlidir. Örneğin doğum ve bir yaşına kadar geçen süreçte kişinin kendini ilgilendiren veya ailesinin başına gelen olaylar ilerleyen yaşlarda hangi alanlarda yetersizlik yaşayacağını belirler. Evet, burada bir örnek vermiş. Yani bu daha çok hani bizim yaşadığımız, toplumsal olarak yaşadığımız şeyler işte. Yani biz seni aldıracaktık işte ama aldırmadık. Hani biz seni kız, erkek istemiştik ama sen kız doğdun gibi hikayeler. Yani bu kişilerde nasıl kayıplar gözleniyor? Duyun beni, görün beni, kabul edin beni. Yani hiçbir zaman yaşadığı ailesine, topluma kendine ait hissedemeyebiliyor bu kişi. Ve özellikle halk arasında tekne kasıntısı, kaza kurşunu gibi ifadelerle tarif edilen çocuklar yetişkinliğe eriştiklerinde kabul görmeme düşüncesiyle de boğuşabiliyorlar. Kök çakra ile ilgili yaşanan olaylarda ortaya çıkabilecek sorunlar: cinsellik, yeme, yeme içme sorunları, bağırsak ve boşaltım sorunları, kendini koruyamama, kendi alanını belirleyememe, herhangi bir konudan kolayca sıkılma, aniden oluşan isteksizlik. Bu isteksizlik arkadaşlar hayata karşı, yaşamaya karşı, yani bir şey yapacak ama bir türlü harekete geçemiyor, öyle düşünebilirsiniz. Aileye ve köklere karşı aşırı bağlılık. Bu bağlılık da iradesini kullanamamak gibi, yani kendini ifade edememek gibi düşünebilirsiniz ve aniden kopmaya neden olabilir. Eğer sık sık taşınıyorsanız, bir iş yerinde ya da ilişkide köklenemiyorsan, hayatında süreklilik ve istikrar yoksa kök çakrasıyla ilgili sorunların vardır.
Bir işi, bir ilişkiyi, bir ortamı veya durumu bırakmak istediğin halde bırakamıyorsan, değiştiremiyorsan ya da yenile, yenileyemiyorsan yine kök çakrasıyla ilgili sorunların olabilir. Kök çakra hayatın içindeki toprağımızdır. Toprağımız temiz olmadığında ifadelerle ektiğimiz hiçbir niyet tohumdan istediğimiz verimi alamayız. Eğer işi bitmiş kökleri ve sarmaşıkları toprağımızdan temizlemezsek geçmiş inanç kalıpları ve güdüler tarafından yönetilir, kullanırız. Çok kaba ifadeler, küfürlü ve bağırarak konuşmalar, kaba ses tonu ya da sesi gereğinden fazla kısık ve incelterek konuşmak kök çakradaki dengesizliklere işaret edebiliyor. Şimdi kök çakramızı dengelemek için küçük küçük böyle Theta Healing tekniğiyle de his yüklemesi yapalım. Şimdi bunu dinlediğinizde, yorumlara evet yazdığınızda bu hisler size Theta Healing tekniğiyle yüklenecek. Evet, dünyada olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu dünyaya ait olmanın, ait hissetmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaradan tarafından desteklendiğimi ve güven içinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Güvende olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Dünyada güvende hissetmeyi biliyorum. Aldığım her nefeste içimdeki korkuları bırakmayı biliyorum. Yaradan'ın sonsuz kaynak olduğunu, beni yarattığını biliyorum. Ve kendi seçimlerimi yapmayı biliyorum. Hayata köklenmeli, köklenmeyi biliyorum. Dünya tarafından beslenmeyi biliyorum, desteklenmeyi biliyorum. Dünyada güvende olmayı biliyorum, korunduğumu biliyorum ve hayata köklenmeyi biliyorum. Tüm bunların nasıl bir his olduğunu, bunları yaşamanın sizin için mümkün olduğunu, kolay olduğunu ve keyifli ve layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bunun için evet yazdığınızda Theta Healing tekniği ile sizin enerji alanınıza yüklenecektir. Sevgiler, hoşça kalın.